Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Çotanak'ın Dubai çikolatasını deneyeceğiz arkadaşlar. Şimdi ilk önce bunun paketini açalım. Bu arada Ankamar'dan aldım. Neyse. Bu ne ya? Şuraya bir şey mi olmuş? Herhalde şeydir ya, lekedir. Şimdi şurada bantlarımız var arkadaşlar. Bunları açalım. Tabii siz göremiyorsunuz. O kadar ünlü bir YouTuber değilim. Geçemiyorum yani. Kameram falan yok. İdare edin lütfen. Şimdi bakalım çakma Dubai çikolatası nasıl bir şey. Ya ben yanlış yerim. Yıkın arkadaşlar. Kalem kırıldı. Kalem kırıldı da geri yaptım. Abi makasım falan yok. Çok kötü ya. Şükürler olsun bir kısmını açtım. Harbiden gerçek gibi la. Düş. Baksanıza. Acaba nasıl bir şey? Vallahi çotanak yapmış lan. Çotanak yapmış harbiden. Ve arkadaşlar daha çok Antep fıstıklı çikolata gibi. Yakınlaştırayım da şöyle bir. Hani bu daha çok Antep fıstıklı çikolataya benzemiş. Ama çok güzel becermişler. Ve çok susattırıyor. Ama size bir şey diyeyim, gerçekten çok güzel. Akışkan olmasa da artık idare edeceğiz.
Yok, hafiften değil. Vıcık vıcık ama. Baksanıza. Şimdi puanlamam Çotanak vallahi benzetmeye çalışmış hatta. Baksana şu renkler falan. Gömdüm lan resmen. Oh, çok satıyor arkadaşlar. Elime bakın nasıl. Bunu 200 küsür liraya aldım lan aslında. Acaba marka mı bastılar? Bilmiyorum ki de. Bu şey yazıyordu arkadaşlar. %100 yerli Antep fıstığı. Yani Gaziantep'ten yerli gelme fıstık. Şimdi ben puanlamamı söylüyorum. Şunu şuraya koyalım bu arada. Ya paketlemesi bayağı bir güzel ama tadı gelince değişiyor iş. Yani güzel mi desem, kötü mü desem bilmiyorum valla. Ama adamlar benzetmeye çalışmış yani. Ha, güzel de olmuş arkadaşlar. Ben bunu nereden buldum? Ankamar'dan mı ne buldum arkadaşlar? Bu da ilk Dubai çikolatası diyorum. Çikolatası yiyişim. Valla Ülker'in Dubai çikolatasını hiç denemedim. Sizce hangisi güzel, yorumlara yazın bence. Bu arada bu video like atın, abone olun. Ben de daha bir şey istemem. Bay bay.